Seni seni Y L yapayım, Y L. Hatırlıyor musun bunları?
Hmm, yardımcı lider. Bırak kanka ark- ananı sikeyim.
Tamam tamam.
<laughs> Tamam kanka bak.
Oha ne vurdu lan?
Ne yapıyoruz biliyor musun? Şunu şuraya atıyorum. Aha. Onlar oraya vurarken kanka biz de. Oy. Aa keşke biraz daha bekle. Neyse. Klona. Ananı sikeyim. Ananı.
Kanka adam şey attı. Ya şu şifacı gacıyı al ya.
Mega şövalye yürü.
<laughs> Otobotlar ileri.
Otobotlar. Atla mega şövalye.
Hop.
Güm.
Zınk.
Sik onları. Sik kuleyi. Oğlum kule hasar vurmuyor buna koyayım mega şövalye.
Lan Pekka ya, Pekka vuruyor ya. Kanka. Tamam benim roketim var, sen Pekka'yı durdur.
Ha, P K'yı oyalayacak şey var bende. Aha bunlar hepsi bir, bir tanesini patlasın.
<laughs> Tamam teker teker patlıyorlar kanka.
Onunu.
Bekle ben top koyacağım Pekka'nın arkasına.
Kanka P K ne kadar oyalandı.
Pekka'yı Pekka'yı mal edeceğiz kanka şimdi.
Bak bak bak. Koymasaydın keşke.
<laughs> Lan <laughs> Pekka tek attı kanka.
Ananı sikeyim kulemiz gidiyor. Lan. <laughs>
<laughs> Oha kule gitti.
Bir tane daha vursaydı kuleye ara yiyordu.
Aha gitti kanka kule.
Koru. Gitmedi daha. Ya.
Oha adam.
Maden cadıyla kapışır mı?
Cadıyla bu kapışır kanka. Sen lav tasını bırak şuradan.
Çok iyi de keşke ondan lavtası gitseydi. Aha. Oraya bir şeyle çarp at çarp at. Oy. Adamlar da bizim kuleye oynasın. Mallar. Bırak bırak bırak.
İyi iyi, hiç hasar çıkartamadık.
Benim lavtası ne ara patladı?
<laughs>
Benim lavtası ne ara patladı ya? Amını siksin. Mega şövalye yürü. Lan Kyle lan o Kyle.
Ya ben de diyorum neye benzetiyorum bunu.
Lan keşke arkadaki şeyleri alsaydım. Çok iyi çok iyi.
Kanka bu ne ya?
Arkaya kraliçe koy.
<clears throat> Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ya kanka bu Leona gibi, Leona kılıklı adam ne can basıyor ya?
Adamları oyalamak için attım. Amına ona vurmayın. Kaybettik galiba. Aa kazanır.
Yok yok yok. Ya şu cellat, cellat mıdır bu nedir ya?
Birikiyor birikiyor hepsi birikiyor. Cellat gibi sikişirim.
Ya başlatma prensesine. Koydum kanka topu.
Allah! Kaç çarp çarp çarp. Oo rahatlama çarp.
Yok ki.
O klon mu?
<laughs> Rahatlama sen. Tamam dur şunları koyayım. Balonu koy. Balon koy. O enayi zaten. O cadı hiçbir işe yaramıyor kanka. Oha adamlar ne bulduysa koydu.
Ogwana.
Lan bu ne? Adam oyun sonuna kadar bekletmiş bunu.
Abi ilk defa görüyorum. Bunlar böyle vura vura kanka bitirecek amına koyayım.
<laughs> Bekle kanka benim şeyim var. Hop çarpladım orayı.
Oy. Rahatlama.
Roketim var da üç x x oldu kanka. Berabere bitmeyecek bu oyun. Ben roket atacağım kanka. Azıcık kuleye vursan.
Her şeyini at, her şeyini at.
Aha geliyor roket. Roket kaç vurur? bin vurur mu?
Oy vurur vurur.
Vuramazmış. dört yüz vuruyormuş.
Arkaya arkaya hepsini arkaya oyna.
Hayır. Aha. Lan ne oluyor? Kanka ne oldu?
Lan ne oldu anlamadım. Ha, onların kulesinin canı daha az olduğu için kanka. <laughs> Biz kazandık.
Tekrar.
Tekrar tekrar tekrar.
<clears throat>
Tam barbar ordusu bak oduncu da barbar kanka.
Barbarız çocuklar. Barbarlar, ben de full barbar yapayım. <laughs> Barbar varili.
Barbar kulübesi. Barbar valili mi var?
<laughs> Tomruk gibi yuvarlanıyor kanka. <laughs> Aa, satışı koydular. Bu ne oğlum kanka, bunlar ne? Vuruyor mu bunlar bunu? Bu neymiş lan?
Ben de bıraktım oduncuyu, bırak barbarlarını, bırak bırak bırak. Abi barbar elini çarp bırak. Çarp değilmiş.
Kanka çarp var mı? <laughs> Dur ben sana dondur at diyeceğim kanka.
Almadık.
Dondur at.
Tam dondur atınca onlar da ölüyormuş, çok iyi. Ananı sikeyim.
<laughs> Ya abi bu ne ya?
Ananı sikeyim. Koçbaşı yürü amına koyayım.
<laughs> Kanka koçbaşı ona vurmuyor.
Koçbaşının klonuna.
Tamam çok iyi.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Aha barbar var ile.
Çok iyi kanka, çok iyi. Kuleyi alamadık. Ya o rok roketi çıkartırım iş düşer şimdi.
Lan.
Kanka bekle, bunlar bunlara bir şey olmaz ya. Şu barbar kulübesini niye aldık ya?
Amına sikeyim barbar kulübesi ya.
Barbar varili atayım. <laughs> Ya abi şimdi çok kart israfı ya, şuna bak. Tamam aldık o kuleyi.
Lord Kay, ananı sikeyim. Bizim barbarlara bak lan.
Aga koydum ben bunları. <laughs> Ya iskelet koymuş.
Ben de koydum. Yürü. Bir tane iskelet koydum kanka, ne yapalım.
<laughs> Adamlar ok atıyor.
<laughs> Bu arada o kuleyi hiçbir şey yapamazlar çünkü soldan şey bıraktılar. <laughs> Haha, o kuleyi de verdiler. Kanka bunu bırakıyorum arkadan.
Kanka ben barbar kulübesi bırakıyorum artık ya, sinir oldum. Ana adam adama işlemedi lan şey. Kanka şuraya bir şundan bıraksam.
<laughs> Koçbaşı.
Lan o koçbaşı öyle mi bırakılır? <laughs>
Kanka çünkü şey gelmiyordu. Yine iyi, yine iyi, iyi. Amına kodum barbarlarını şuraya koyayım.
Ya. <laughs> İksirim bitti kanka.
Dondur, dondur, bırak, dondur bekletiyorum. Ağlayın. Barbar yaşatıyor kanka. Altın sandık.
<laughs> Barbar yaşatıyor.
Goblin Stadyumu. Senin deste tam ibne destesi. Aha bir şeyler at arkadan. Buradan buradan buradan. Hepsini buradan. Hepsini buradan. Hepsini at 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 at. Kanka bak bak ne yapıyorum.
Ya hepsi gitti kanka.
Aa!
Aha tamam, çok güzel durdurduk.
Tamam hadi.
Heh.
Tamam.
Biraz soluklanalım.
Bak şimdi bunu atalım kanka.
Gel kanka arkadan bırakak iki tane.
Bekle bekle atma. Bırak bırak bırak. Kanka bunları durdurabilir. Aha mal. Kanka şuna bir şey okçu falan.
Lan bu ne? Yok ki kanka, çarp atarım anca.
Amına sikeyim muhafız mı bu ne?
Ya bırak kanka, biz biz burayı taşıyacağız.
Solu, solu sal solu sal.
Lan.
Pan span span.
Aa klon yok. Sağa sal ya, sağ. Biz üçe üçe gideriz burada. Onlar da gidermiş. Tamam çok iyi, kuleye kule.
Bu kadar sorun değil.
Gerçi biz daha çok vurmuşuz oraya.
Daha ört. Oo daha da vuruyor.
<laughs> Yollayayım mı koçbaşı?
Bekle kanka bekle bekle bekle.
Önden şunu yolluyorum kanka. O ölsün sonra koçbaşı yollarsın.
<laughs> Seks. Bitirin yavrularım. Hadi çarp.
<laughs> Ya roket roket lazım işte ya.
Harbi bak. Ben hiç elit barbar kullanmadım.
Kanka burayı neyle koruyacağız? Ay gitti benim barbarların ortasına oturtturdum.
Bu arada kazandık. Bunu böyle bırakıyorsun.
Ya bas. Ya biz ya onlar. Ya bizmişiz.
Ez.
<laughs> İbne gülüşünü atalım abi.
İyi oyundu. İyi oyundu, iyi oyundu.
<laughs>